Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. 10 dakika önce, 15 dakika önce Kamudan Haber adlı eğitim sitesi bir tweetini sabitledi. Şu anda bu tweet'i sizinle paylaşmak istiyorum. Liselerde sınavlar isteğe bağlı iptal diyor. Ancak isteyen sınavlara girebilecek. İsteyen öğrenci sınava girmeyecek. Sayın Bakan sizi kırmadı, hayırlı olsun diyor. Kamudan Haber takip edin diyor. Tüm ayrıntıları açıklayacağız diyor. Bunun dışında Milli Eğitim Bakanlığı konuyla ilgili bugün basın açıklaması yapabilir diye bir açıklama yapmışlar. Biz de diyor merak ettiğiniz soruları diyor cevaplayacağız. Hazırlık 9, 10, 11. sınıflarda ikinci dönem sınava girenler isterlerse bu notlarını kullanmayıp birinci dönem notlarını kullanabilecekler. Yine aynı sınıflarda ikinci dönem notu yoksa isterse birinci dönem notu geçerli olacak. Benim notum düşük, sınava girmek istiyorum derse sınava girebilecek şeklinde Kamudan Haber bir haber paylaşmış arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu resmi bir açıklama değil. Bu haberlerin Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklanacağını iddia ediyor. Bu açıklamanın da çok yakın bir zamanda geleceği söyleniyor. Dediğim gibi resmi bir açıklama değil arkadaşlar ama resmi açıklama geldiği zaman kafanızdaki soru işaretleri bu konuda giderilecektir. Resmi açıklamada geldiği zaman bunları sizinle paylaşmak için yeni bir video paylaşacağım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.